And her gold is not in her.
Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte ahizemden az ses geliyor. İşte telefonla konuşurken karşı tarafın sesini duyamıyorum. Veya e, karşı tarafa sesim boğuk gidiyor ve hoparlörümden az ses çıkıyor tarzı sorunlara değineceğiz. İşlemlerimiz için bize lazım olan tek şey e, bir önceki videoda kullandığımız gibi çift taraflı bant lazım. Faber-Castell'in bu e, sakız gibi olan bantlarından zaten görüyorsunuz. Şimdi şöyle size bir mikrofonu, e, ahizeyi göstereyim. Ahize kirli olduğu zaman, yani içine genelde cebimize sokarken veya e, masaya bıraktığımız zaman tozlar, cebimizin içindeki şeyler, yani e, pamuklar diyeyim artık. Pamuk pek kaçmaz da pamuk genelde şarj soketinin içine kaçıyor. Onu da e, ilerleyen zamanlarda e, temizleyeceğiz. Şimdi bize, bize buraya yapacağımız tek şey bu çift taraflı bantı böyle bastırarak, çok yine çok sert bastırmayın, içine kaçabilir aynı şekilde. Bastırarak temizlemek ve e, sonucu siz de göreceksiniz. Şimdi alt e, bu telefon için bu işlemimiz bitti sayılır. Yani böyle yaparak devam edebilirsiniz bu işlemi. Ben daha önce bu telefonu biraz temizledim. O yüzden şimdi geri kalan işlemleri yapıyorum. Şimdi diğer telefon e, kirli. Diğer telefonu temizleyelim hemen hızlıca.
Cause the thing we're searching for is just waiting back home. And you've done your walking, probably enough for two. Oh, often you've had it rough.
Yani bunları temizlemek için kesinlikle e, delici, iğnedir, kürdandır veya ve benzeri şeyleri kullanmayın. E, hoparlörleri patlatabilirsiniz, kalıcı zarar verebilirsiniz. Şimdi ben bunları daha önce yaptım, test ettim ve gerçekten de ses farkı var ortada.
In your tired eyes, that you still have more to go.
Şimdi mikrofonu temizliyorum. Birazdan hoparlörün temizliğine geçeceğim. Yine aynı şekilde bantımızı kopardık. Şimdi hemen kameraya bir odaklayayım. Bunu direkt böyle bastırdığınız zaman, siz daha önce bu işlemi yapmadıysanız sizde gerçekten tozlar ge- gelecek e, çift taraflı banta. Ve bu yöntemi internette pek göremedim, bulamadım da. Ama temizlerken genel mantık bu arkadaşlar. Böyle temizleyeceksiniz.
Oh, sometimes find yourself nowhere known, lost and looking for your soul, grabbing for what you can hold. Sometimes realize there's nowhere to go, 'cause the thing you're searching for has been waiting back home. I stay waiting for you. I stay waiting for you. I stay waiting for you.
Şu anda hoparlörü temizliyorum. Şu an sert bastırdım ve gördüğünüz gibi içinde kaldı yapıştırıcılar ama dert etmeyin. Tekrar yapıştırıcıyı, çift taraflı bantı daha doğrusu oraya getirip bastırıp çektiğiniz zaman çıkmaktadır. E, endişelenmenize gerek yok. Ama yine de çok sert bastırmayın. Ben kalırsa için konuşuyorum şu anda.
In your head when in the real world there's snow.
Ve e, bu işlemimiz de bu kadardı arkadaşlar. Yorumlar kısmında e, yorumlarınızı, düşüncelerinizi ve fikirlerinizi iletebilirsiniz. E, ve denediğiniz zaman farkı gerçekten de ortada göreceksiniz. Kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.